Türk futboluna sayısız futbolcu kazandıran Yeşilova Spor Kulübü'nün kurucusu Mustafa Küçükoğulları'ndanın adı artık sokağında yaşıyor. Konak Belediye Başkanı Abdülbatur, Konak Belediye Meclisi'nin oy birliği kararıyla Tatlı Mustafa lakabıyla tanınan ünlü ismin adını Mersinli'de yaşadığı sokağa verdi.
Sağlık, mutluluk ve huzur dolu yarınlar dileğiyle vefa, iyilik hep yaşasın diyoruz. Hoşça kalın.
iki bin sekiz yüz on altı sokağın yeni tabelası siyaset ve spor dünyasından önemli isimlerin katıldığı törenle açıldı. Törenden önce Yeşilova spor tesislerini ziyaret ederek İzmir Konak Belediyesi tarafından yapılan revizyon çalışmalarını inceleyen Konak Belediye Başkanı Abdülbatır, daha sonra Tatlı Mustafa yazan yeni sokak tabelasının üzerindeki örtüyü Küçükoğulları'ndanın ailesi ve dostlarıyla birlikte kaldırdı. Tatlı Mustafa Sokağı'nın tabelası, ünlü futbol adamının evinin önünde bulunan parkta yerini aldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ATASEM kursları hem meslek sahibi yapıyor hem de hobi alanında yeni beceriler kazandırıyor. Kepez Atasem'de cilt bakım teknikleriyle çeyiz ürünleri hazırlama kursuna katılan kadınlar bilgi ve becerilerini geliştirerek istihdam şanslarını arttırıyor. Her yıl binlerce kişiye iş ve meslek kapısı açan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Atatürk Sanat Eğitim Merkezi iki bin iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı kurslarında cilt bakım teknikleriyle çeyiz ürünleri hazırlama kursu kadınlardan yoğun ilgi görüyor. Cilt bakımı teknikleri kursuna katılan kadınlar cilt temizliği ve bakımı işlemlerini öğreniyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın "Benim hayalim Ankaralı'yı, Ankaralı üreticiyi zengin etmek" sözleriyle hayata geçirdiği kırsal kalkınma projelerine bir yenisi daha eklendi. İlk etapta Şerefli Koçhisar, Elmadağ ve Nallıhan'da hayvancılıkla uğraşan elli bir yetiştiriciye yüzde sekseni hibe, yüzde yirmisi çiftçi katkı payı olmak üzere yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir Pazartesi günü yüz elli üç gebe manda verilecek. Hayvan yetiştiriciliği yapan üreticilerin yüzünü güldürecek destek sayesinde Ankara'da manda sayısının artırılması, et süt üretiminde verimliliğin sağlanması ve kalitenin yükseltilmesi hedeflenirken aynı zamanda tüketiciler de manda sütü ve yoğurdunu daha ekonomik fiyatlarla alabilecek.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin geçen yıl başlattığı ancak pandemi nedeniyle ara verdiği muhtarlara yönelik yangın bilgisi ve afet bilinci eğitimi yeniden başladı. Nisan sonuna kadar otuz ilçede bin iki yüz doksan üç muhtar eğitimden yararlanmış olacak. Eğitimin amacı iki bin yirmi yılında otuz Ekim depremi, tsunami ve geçen Şubat ayında sel felaketiyle hortumun yaşandığı kentte afet bilinci oluşturarak afete hazır toplum yaratmak, böylelikle olası bir afet durumunda can ve mal kayıplarını en aza indirmek olarak açıklandı. Hedefse afet eğitiminin muhtarlar aracılığıyla mahallelerde yaygınlaştırılması.
Atıyor, hepsini atıyor. Tamam, yeter. Yeter, yeter, yeter.
Bursa Yıldırım Belediyesi ilçenin yeşil dokusunu arttırmak için çalışmalarını sürdürüyor. bir buçuk milyon metrekare daha yeşil alan hedefleyen Yıldırım Belediyesi, bu kapsamda yirmi bir yirmi altı Mart Orman Haftası dolayısıyla ilçede fidan dikimi etkinliği gerçekleştirdi. Yıldırım Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü personelinin katılımıyla gerçekleştirilen organizasyonda Hamamlı Kızık bölgesinde beş yüz tane fidan toprakla buluştu. Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğiyle ilçede otuz bin fidan daha toprakla buluşacak.